Merhaba arkadaşlar. Bu videoda evden çalışırken yapabileceklerinizden bahsedeceğim. Bahsedeceğim ilk program Autodesk üç yüz altmış. Autodesk üç yüz altmış, iki boyutlu ve üç boyutlu proje dosyalarının tek bir merkezi çalışma alanında görüntülenmesine, paylaşılmasına ve incelenmesine olanak sağlıyor. Autodesk üç yüz altmış ile karmaşık modelleri bilgisayarınıza indirmeden direkt tarayıcı üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. AutoCAD, CATIA, Rhino, SolidWorks de dahil olmak üzere pek çok dosya formatını destekliyor. Paylaşıma açık olan dosyayı tarayıcı üzerinde birden fazla kişi inceleyebiliyor. Projeye çeşitli notlar ekleyebiliyorsunuz. Proje hakkında yorum yaparak proje üzerinde çalışma süresini bu şekilde kısaltabiliyorsunuz. Autodesk üç yüz altmışın ücretsiz sürümü bireysel olarak kullanılıyor. Ücretsiz versiyonda tarayıcıya bir proje ekleyebiliyorsunuz. beş gigabayta kadar da depolama alanına sahip oluyorsunuz. Ekipler için olan versiyonu için ise ücret ödemeniz gerekiyor. Bu versiyonda sınırsız depolama alanına sahip oluyorsunuz. Bunun ilk aşamada deneme sürümünü kullanabilirsiniz. Diğer program BimCloud. BimCloud, mimar ve mühendisler için ortak çalışma ortamı hazırlayan bir graphisoft sistemi. Bulut sistemine yüklenen proje üzerinde tasarımcı, tedarikçi, müşteri gibi tüm proje ortakları eş zamanlı olarak çalışabiliyor. Entegre bir çalışma ortamı sağlayan BimCloud, ekipler arası koordinasyonu artırdığından projede oluşabilecek sorunlar daha erken çözülebiliyor ve proje daha hızlı teslim edilebiliyor. BimCloud'un Basic sürümünü Graphisoft üzerinden ücretsiz olarak indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Basic versiyon kurulumda ayarladığınız tek bir archicad sürümüyle uyumlu çalışıyor. Full versiyon ise birden fazla archicad sürümünü destekliyor ve daha profesyonel bir çalışma ortamı sunuyor. Alternatif bir diğer program ise Splashtop. Bu uygulamayla bilgisayarınızı veya telefonunuzu kullanarak başka bir bilgisayara uzaktan erişim sağlayabiliyorsunuz. Ekranınızı karşı tarafa yansıtarak projeler üzerinde ortak çalışmanız mümkün. Programı yedi gün süreyle ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. Sonrası için ücret ödemeniz gerekiyor. Bugün birçok uygulama ve program tasarım ve eskiz sürecini yeniden şekillendiriyor. Bunların aralarında en başarılısı tasarımcıların birbirleri ve müşteriler için teklifler çizmesine, tasarlamasına ve sunmasına izin veren yılın uygulaması seçilen Morpholio.
Morpholio'nun dört farklı uygulaması bulunuyor. Morpholio Trace ile eskiz ve tasarım yapabiliyor, farklı katmanlarla çalışarak projenizi şekillendirebiliyorsunuz. Uygulama akıllı çizim araçlarıyla projenin tüm aşamalarında akıcı bir şekilde çalışmanıza olanak sağlıyor. Morpholio Board ise sunum paftaları tasarlamak için geliştirilmiş. Obje kütüphanelerinden faydalanabiliyorsunuz ve renk paletleri oluşturabiliyorsunuz. Bunlar dışında Morpholio'nun iki uygulaması daha var. Bunlardan biriyle kolaj yapabiliyor, diğeriyle ise portfolyo hazırlayabiliyorsunuz. Trace ve Board uygulamalarının bir aylık deneme sürümünü kullanabilirsiniz. Her iki uygulama da sadece iOS ve Mac işletim sisteminde çalışıyor. Proje dosyalarını Dropbox ve Google Drive gibi ücretsiz platformlarda saklayabilir, bilgisayarınızın hafıza ve iş yükünü hafifletebilirsiniz. Her iki platformun da bireyler ve ekipler için ayrı planları bulunuyor. Drive'ı on beş, Dropbox'ı ise iki gigabayta kadar ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Ekip üyelerinin metin dosyalarını, hesap çizelgelerini ve sunumları birlikte düzenlediği Microsoft üç yüz altmış beş ve Google G Suite gibi sitelerden faydalanabilirsiniz. Her ikisinin de bireyler ve ekipler için oluşturulmuş ayrı plan ve araç özellikleri mevcut. Slack, evden çalışan takımlar için geliştirilmiş bir mesajlaşma arayüzü. Google Drive ve Microsoft Office gibi programlarla uyumlu çalışıyor. Basic sürümünü ücretsiz edinebilirsiniz. Google Meet veya Zoom ile konferans yapabiliyorsunuz. Google Meet için bir Google hesabınızın olması gerekiyor. Zoom'la ise daha uzun süreli toplantılar yapabiliyorsunuz. Her ikisinin de ücretsiz sürümünü kullanabilirsiniz. Ekipler için yapılacaklar listesi hazırlama ve görevlendirme takibi için Trello'yu kullanabilirsiniz. Mimari uygulamalar içinse tüm proje bilgilerini ve değişimlerini yapılandırmak için daha derinlemesine ve kapsamlı bir yöntem sunan Deltek ve Newforma kullanılabilir. Bu siteler üzerinden içerik ve fikirlerin gelişimini planlayabilir, görevlendirme ve bitiş tarihlerini düzenleyebilir ve proje takibi yapabilirsiniz.
Son olarak ekleyeceğim şey kullanılacak araçları minimumda tutmak. Fiziksel bir ofiste sorunlar konuşularak e-mail yoluyla veya dosya paylaşımıyla gideriliyor. Sanal çalışma ortamında ise bunların hepsini çeşitli platformlar üzerinden yapmanız gerekiyor. Bunun için tek bir platform kullanabilirsiniz. Mesela sadece mesajlaşma platformu ya da sadece dosya paylaşım platformu kullanmak gibi. Bu şekilde oluşabilecek kafa karışıklıklarının da önüne geçmiş olursunuz. Şimdilik ekleyeceklerim bu kadar. Listeye eklemek istedikleriniz veya bu süreçte kullandığınız başka programlar varsa paylaşmaktan çekinmeyin.